Arkadaşlar merhaba. Ben matematik öğretmeni Mahmut. Bu son derece amatör bir çekimdir. Yaşadığım bir zorluktan yola çıkarak sizlere yardımcı olmak için bu videoyu hazırladım. Buradaki zorluk, bazı platformlar ekran görüntüsünü tablet üzerinde üzerine not almak için kullanmamıza müsaade etmiyor. Bunu aşmanın yolu, bakın burada yazdım, Draw on Screen Google Play'de. Bunu indirdiğiniz takdirde şu yanda bir menüsü var bakın. Bu menüden faydalanarak video oynarken üzerine istediğiniz gibi bir yazı yazıp çizebiliyorsunuz. Yazdıklarınızı kapatabiliyorsunuz. O sırada durdurup devam ettirebiliyorsunuz. Yani her türlü konforu sağlıyor. Bu Draw on Screen ile karşı tarafın müsaade etmediği ekran müdahalelerini yapabilirsiniz. Ve böylece video üzerindeki soruya durdurarak müdahale etme şansınız, onu çözme, sonra da videoyu devam ettirerek çözümünü takip etme şansınız olacaktır. Hayırlı günler dilerim.